Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'de yeni petrol heyecanı, kule bölgeye gidiyor. Değerli izleyenler, Bakan Dönmez, Filyos Doğalgaz İşleme Tesisi bölgesinde, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Melih Han Bilgin ile bir araya gelerek, yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı. Ağırlıklı olarak denizaltı operasyonlarında görev alacak Mukavemet gemisinde de incelemede bulunan Dönmez, burada yaptığı açıklamada, sık aralıklarla çalışmaları yerinde incelemek için Filyos'a geldiklerini ve Sakarya gaz sahasındaki çalışmaların 3 ana başlıkta tam hızda ilerlediğini söyledi. Dönmez, gazetecilerin Gabar'da yürütülen petrol rezervlerine ilişkin sorusuna, şu an itibarıyla 7 kuyuda 7800 varillik günlük üretim söz konusu, çok yakın bölgede bir başka arama amaçlı sondajımız daha başlamak üzere, şu anda kule bölgeye intikal ediyor, hava şartları elverdiği takdirde orada da sondajımıza başlayacağız, İnşallah. Birkaç ay içerisinde de orada netice almayı ümit ediyoruz, yanıtını verdi. Bakan Dönmez, Sakarya gaz sahasında 50'nin üzerinde geminin çalıştığını belirterek şöyle devam etti: Mukavemet adını vermiş olduğumuz gemi de çok kısa süre içerisinde limanımıza geldi. Burada ağır tonajlı ekipmanları deniz tabanına yerleştirmek üzere donatılmış nitelikte ekipmanlar var. İki vincimiz var, biri 150, diğeri 40 tonluk olmak üzere. Yine ROV adını verdiğimiz su altı robotları için su altı platformu hazırlanıyor. 2200 metre derinlikteki operasyonları gemilerin üzerinden uzaktan yapıyoruz, özel operatörler vasıtasıyla, adeta bir cerrah hassasiyetinde bu operatörlerimiz, mühendislerimiz bu işlemleri insan eli değmeden gemi üzerinden yapabilir hale geldiler. Bu vesileyle geminin tüm personeli ve kaptanına işlerinde kolaylıklar diliyorum. Şu anda 3 derin deniz sondaj gemimiz Fatih, Kanuni, Yavuz, onlar da işlemlerine devam ediyor. Arkadaşlarımız büyük bir fedakarlıkla çalışıyorlar, yeri geliyor günlerce, haftalarca ailelerinden uzakta, burada bizimle geçiriyorlar, bir an önce bu gazı milletimizle buluşturmak arzusundalar, en büyük motivasyonları da bu.